Flash açacağım, bakma arkamdaki.
Tamam.
Ha kapat lan şunu. Orada iki kişi var, iki kişi var. Biri kutu dibinde, biri şeyde.
İki mi?
İki, bir daha var orada. Hemen solunda Taha. Hemen solunda.
Bunlar yürüyerek sıkıyor ya.
Oha ne güzel eğimim var. Oo.
Şaka mı?
Mert gene aynı gidiyoruz mu?
Gidelim abi.
Bana abi deme la, aramızda 2 yaş var. Kendimi öyle yaşlı hissediyorum.
Adın ne abi? Adın ne?
Eren.
Ha, tamam.
Zaten amca da olduk, iyice bunalıma girdim.
Amcam oldun. Hayırlı olsun Eren.
Oğlum 6 aydır amcayız la.
6 ay mı?
He. 6 aylık olmuş, haberim yok. Kanka onunla diğer taraftan çıkılıyordu ama.
Anla.
Oo. Arka.
Oğlum şaka mı lan? Adam tek başına
Çok sağlamlar.
sağlam. Oğlum bu adam 2.75 lan. Bu adam normal değil. Bak o adamı aldık mı gerisi boş.
Aynen öyle. Beyler hep ben önden gidiyorum, hep de ölüyorum biliyor musunuz?
Arkandayım.
Yat aşağı.
Oğlum o 2 KD'li kaldı lan. Hop.
Gene mi o?
Şeyde ya. Çok özür. A'da A'da. Dikkat edin ama. Dikkat et, dikkat et. Oradaydı.
İvas dikkat et. Herhalde fışkırabilir o. Adam normal oynamıyor çünkü.
Tamam.
Şeyi indirmiş. Hayda.
İvas bakma.
İkiniz de flash atıyorsunuz. Atın atın, ikiniz de atın. İvas'a yakın adam. Köşede pusuyor. Eren spamla spamla. Aynen spamla. Oo çok iyi. Elinize sağlık hocam.
Beyler 2 dakika AFK'yim ben. 2 dakikada sürmez. Geldim beyler, kusura bakmayın. Nerede?
Orada. Aa. 96 vurdum adam.
Vuramadım lan adamı.
İndiremedim ya.
Lan silahı alamadım, silahımı attım.
<laughs> Kuzum kıyamam.
Neyse param var.
Eyvallah. Solazar.
Evet, B kalabalık.
Arkamdan gelen kimse dikkat edin.
Giriyorum B'ye.
Dikkat et dikkat et. Yavaş gel. Ses verme ses verme. Şurada adam var çünkü. Ha yok.
Gördüm bile abi.
Hop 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 hop. Oğlum çok yedim. Ama eline sağlık. Reis kim indirdiyse.
Helal.
Bombacı kimdi? Galax abim benim be. Öz abim be. Ne biçim indirdi var ya. Uf.
Gerek kral, senin ismin neydi?
Abi desene oğlum. Adam 23 yaşında.
Abi işte kral, kral abi işte.
Aynen aynen.
Oğlum adam Allah Allah. Adem abi.
Oğlum adamın ismini nasıl öğreneyim?
Abi ismin ne diye sorabilirsin.
Abi şimdi bak. Neyse dur, sana şu an çatışmadayım, anlatamayacağım.
Aynen aynen.
Bak bomba atarken önüme çıkıyor.
Bak lan. Mert bunlar beni alır gibi ya.
Lan nasıl? Nasıl ya? Ulan molotof atıyordum, keşke atsaydım ya.
Sen onları alırsın. Ben sana güveniyorum.
Hop. Hay ben böyle işe ya.
Ops ne lan? Oğlum Ops ne lan, gay misin?
<laughs>
Upsi.
Mert gene gel oraya basalım, tamam mı? Bu sefer bir taktik deneyeceğim.
Tamam.
Sen arkamda dur, ölürsem al beni. Öldür onları. Hayda Gerax düştü.
Tamam.
Sıçtık.
Tamam.
Bomba uzunda yalnız. Eyvah, arkandan gelen var.
Abi arkamızdan geliyor.
Heh. Döndü. Döndü döndü, bir yerlere döndü İvas. Yok.
Ben şuradan gideyim.
Lan oğlum nasıl?
Hop.
Şeyden var, evden gelen var. Helal helal.
Biz kaldık mı böyle şimdi?
Adem abi internet kopuyor herhalde ya.
Geldi mi? Gelebildi mi? Heh. Abi gözünü seveyim ya.
Geldi geldi.
Abi korkutma beni ya.
Oğlum adamda internet sıkıntısı vardır la.
Evet sanırım var zaten de.
Evet bomba yatamamışlar Mert.
A'da var birileri, haberiniz olsun.
Bir daha var.
O da orada.
Arka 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 arka.
<laughs>
<laughs> Kaçamadı.
Adamları sırtladım. Size geliyorlardı. Sırtladım. Sırtlarına sırtlarına.
Bu sefer A'ya gidelim ya.
Dikkat edin ha.
Hadi gidelim.
Dikkat edin ama. Adamlar pusarak geliyor o köşeye.
Flashlayarak gireceğiz ya.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Kazamız mübarek olsun.
Onlar da A geliyor ha. En az 2-3 kişi şu an gelecekler. Bu kesin.
Ops. Flashlayalım.
Ya o flash'ı kim attı en son flash'ı? Aa bak bir tane daha. Oğlum.
Aynen.
Nerede olduğumu bile bilmiyorum.
Sen ne yapıyorsun lan? İyi oldu.
Çıkmayın, flash atacağım. Çıkmayın. Arka yo. Nerede?
Aa arkada.
Oo. Helal be İvaz. İvaz taşıyor ya.
<laughs> Yavuz biz aynı devam kanka B'den. Hatırlıyor musun?
Hop A tekim. A yardım. A help. Tamam tamam help değil.
Oğlum B'deler lan, bomba B'de 3 kişi. Minimum. Yani 3'ü de 3'ü de B'de. Eren bas bas. Şey neyse de basma ya. Tamam.
Laf ağızdan bir kere çıkar. Oha! Gördün değil mi?
Göremedim. A geleceklerine yemin edebilirim ama etmeyeceğim. Ben B'ye gidiyorum o yüzden. Yok. Hile olma şansı yok.
Ben de A gidiyorum abi.
4 tanesi şakasız bot zaten. Bir tanesi de 2,5 KD normal yani.
Salazar kaç yaşında?
13, 11 bilmiyorum, ikisinden biri.
13 11 ne?
İkisinden biri.
Oğlum daha büyük değil mi?
12'ymiş. Yok, 12 yaşındaymış. Adamlarda akıl var bu arada.
Hayır.
Dikkat edin. Sağımda. Aa ben mi kaldım? Ses ne güzel duyuyorum bunu.
A olabilir.
Yok yok B'de. Aa!
Fazla niye maalesef dedi?
Küçük olduğuna mı? Ben seni daha büyük bekliyordum dediğine mi?
Bilmiyorum.
Ha. Ben tek mi kaldım dedim. O da evet maalesef dedi.
O değil de bir ara verelim. Ananı. Oha. Şeyden A'ya geliyorlar, A'ya geliyorlar. Uzundan.
İnşallah. <coughs> Ölüyorum. Tamam, bot kaldı. Kim benim yanımdaki? Yavaş. Yapma ya. Lan! Lan! Oğlum çömeldim.
İyi bak silah yok.
Adam direkt HS'ye...
Sol dikkat, köşe sağ.
Ne oluyor lan?
Sol. Kaç dakika ben bir lavaboya varıp geliyorum abi.
Bir dakika çabuk ol.
Alo.
Tamam.
Alo.
Geliyor mu sesim?
Ha, geliyor geliyor evet.
Tamam.
Of. Eren çabuk ol. Nereye gitti lan? Taktik mi ne? Taktik yok. Bam bam bam. Kendimi. Kim gitti ya? Abi mi gitti? Abi yapma abi. Ben sanırım silah alamadım değil mi? Ha, almışım iyi.
Abi geliyor.
Döndü. B'ye döndü. Of. Dur kasıldım. Lan! Keşke kafaya ekleseydim lan. Tüh. Hiç iyi olmadı. Eren geldi mi ki? Eren geldi tabii. Değil mi? Geldi. Evet. Tüh ya. Galiba A gelecekler. Evet A. Ortada da var. Mid'de de var.
Baba bırak artık şunu. Şunun şarj aleti var mı? Ben kendi kendime uğraşıyorum. Çatıda olmasın.
Dur. Bir dakika. Oğlum tüh lan biz bu maçı alırdık ya. Bir şey söyleyeyim mi? A gelmeleri çok yüksek ihtimal ama. Tabii belli olmaz. Hayda.
5v1. Tüh. Bir de abim alıyormuş. Ne?